Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hot Wheels'ın elektrik kulesi setini açacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi bu böyle açılıyormuş arkadaşlar. Ben açacağım bunu şimdi. Bu zor açılıyormuş ya. Of, çok zorsun be kardeş. Ha, açtım, tamam tamam tamam. Ah, yırttım azıcık. Açtım. Ve güzel, çok güzel. Böyle bir şey çıktı. Hot Wheels'ın orijinali mi bir bakmamız lazım arabanın altına. Çıkmıyorsun. Kurulu değilmiş, ben kurulmasını hiç sevmem. İşte bu böyle fırlatıyorsun bunu. Bu da en sonu. Bu da parçanın şeyi, sonra en sona geldik en güzeline. Gel buraya senin güzel araba. Arkadaşlar ben Hot Wheels'ı çok seviyorum. Açamıyorum. <laughs> Hadi, hadi çıkacaksın sen. Hadi çıkacaksın sen. Çıkartacağım ama heh. Ay, çıkmıyor. Yani biz bunu kolaya bağlayacağız. Hop. İşte kolayla bağlamak bu ya. Hoa. Hoa. Sonunda. Sen git. Bu kutuyu da dağıttım ama olsun. Yok, arabamız. Bu evet. Bu doğru. Bu Hot Wheels'ın arabası. Ben de korktum Hot Wheels'ın değildir diye. Sen. <laughs> Bu Hot Wheels'ı çok severim de ben bu kadar zor olacağını sanmadım. Dur bakalım sen nasıl yapılıyorsun kanka? Verir misin sen? Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Kağıdı varmış. Ben burada uğraşıyorum. Hafta sonu bir de gelecek bir yere. Ha? Ters tak takıyormuşum. Heh, buldum. Aa, çok kolay. Ben bu kadar avcısı. Çok kolaymış. Ve rahat. Yumuşak. Bitti galiba bu neyse. E bu çok kolay. Hı? Ben bir daha seninle dalga geçmeyeceğim. Heh, buldum. Ve yaptım, şimdi oynama vakti.
Yanlış takıldım. Bu düzmüş. Ben doğru yapmışım. <laughs> Bunu hızlı başlayacaksınız. Araba bir de güzelmiş. İçinden geçirdim. Bu sefer içinden geçirdim. Bu da içinden geçmiyor. Ben sen böyle yapayım. Şöyle bariyerimizi de koyalım. Bu sefer hoştu. Ay bak. Bu kolay setmiş. Ben bunu zorunu bekliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.